Önce notumuza bakalım arkadaşlar. Burada dikkat ederseniz 3 tane açı var ve 3 açının da gördüğü yay BD yayıdır. Hepsi de aynı yayı görmüş. O zaman burası da nedir? 2x'tir. Çevreden gördüğü için. Tersinden gidersek eğer hepsi aynı yayı görüyorsa buradaki açıların hepsi de birbirlerine eşit olacaktır deriz. Geldik sorumuza. Burada arkadaşlar ilk başta gördükleri yerleri işaretleyelim. Burası 15, çevreden görüyor AL yayını. Gördüğü yayın uzunluğu o zaman nedir? 2 katıdır, yani 30. 25'in gördüğü yer LK yayıdır. 25 nereden görüyor? Dikkat edeceğiz. Merkezden görüyor. Merkezden gördüğü için kendisi kadarını görecek. Yani burası nedir? 25. Peki 35'in gördüğü yer var. 35'in gördüğü yerde FE yayıdır. Kendisi kadar görecek. Çünkü merkezden görüyor. Kendisi kadar 35'tir. Peki X var burada. X'in gördüğü yer dikkat ederseniz şurada arada kalan yer yani FK. Çevreden gördüğü için kendisinin iki katıdır. O zaman buraya ne deriz? 2x deriz. Peki geldik sonuca. 82. 82'nin gördüğü yer tüm buraya yazdığımız açıların toplamı kadardır. Yani 82 çevreden gördüğü için buraların tamamı kaçtır? Kendisinin iki katı 164'tür. Peki hepsini toplayalım şimdi. 35, 25 daha 60, 90, 90 geriye kaç kaldı? 74. O zaman 2x de 74 ise 2'ye böldük 37'dir deriz arkadaşlar buradaki sorumuza. Geldik başka bir notumuza. Çapı gören açının ölçüsü 90 derecedir diyor. Neden 90 derece? Kısaca bahsedeyim. Şimdi çapı görüyorsa aslında neyi görüyordur? Yarım çemberi görüyordur. Çemberin tamamı 360, yarısı 180. O zaman çevreden gördüğü için kendisi onun yarısı kadar olacak. Yani 90 derece olacak. Peki D açısına bakalım. D açısı da çapı görüyor. O zaman buranın tamamı 180, 180'in yarısı kadar görecek. Burası da nedir? 90 derecedir deriz. Sorumuza geldik. Sorumuzda çevre açımız var ama çok bir işimize yaramıyor. Bir eşitlik vermiş. O merkezli yarım çemberden bahsediyor. Şimdi burada bir önceki anlattığım özelliği kullanmaya çalışacağım. O yüzden bir çapı gören açı elde etmeye çalışacağım. Çapı gören açıyı ya E'den başlayarak elde edeceğiz ama üçgeni çok parçalamış oluyoruz. O zaman D'den başlayıp nereye? Buradaki açımıza birleştirdiğimizde dikkat ederseniz bu açı çapı görmüş oluyor. Çapı gördüğü için bu açımızın ölçüsü 90 derecedir. Peki burada bize bir üçgen çıktı. Şu A, C, şuraya da ne diyelim? F diyelim. E, C, F üçgeni çıktı ve dikinmiş. Dikinince iki eş parçaya bölmüş. Şimdi bir şey hatırlatmak istiyorum. İkizkenar üçgende Eşitliğim var, kenar ortay, dikliğim var, açıortayım var ve ikizkenarlığım var. 4 kuraldan ikisi varsa hepsini sağlar demiştik bu kuralı anlatırken. Bakın dikliğim var, kenar ortayım var. O zaman burada oluşan açıortaydır ve aynı zamanda bu üçgen ikizkenar üçgendir deriz. Yani bu uzunlukla bu uzunluk birbirlerine eşittirler. O zaman burası 65 ise buradaki açımıza ne kaldı? 65 kaldı. Peki şuradaki üçgene bakalım artık. 65, 90 var. Buraya ne kaldı? 25. Burası da açıortay olduğu için burası da 25. Alfa dediğimiz nedir? 25 ile 25'in toplamından 50 derecedir deriz arkadaşlar. Şimdi geldik diğer bir kuralımıza. Burada teğet yani çembere değip geçen bir doğrumuz var ve bir de kirişimiz var. Bu ikisinin oluşturduğu açı, açının gördüğü yay yani bu kısım kendisinin iki katıdır. Dikkat ederseniz çevreden görüyor. Sanki çevre açıymış gibi. O zaman burası da nedir? Şu açımız 2 alfadır. Hemen sorumuza geçiyorum. Bakın burada teğet var. Burada kiriş var. Alfa var. Alfanın gördüğü yay şuradaki CB yayıdır. Kendisinin iki katıdır. Yani 2 alfa. Peki burada bir de 70'imiz var. 70'in gördüğü yer 140. Çevreden görüyor. Kendisinin iki katı. Tamamını topladığımızda ne gelecek? Yarım çember 180 gelecek. 180'in 140'ı burada. Geriye kaç kaldı 2 alfa için? 40 kaldı. 2 alfa 40 ise alfamız nedir arkadaşlar? 20'dir deriz.